Merhaba arkadaşlar. Bugün Semikolinin Dünyasında Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda
Egemen.
var arkadaşlar. Yanımda bir de Ufuk var ama arkadaşlar Ufuk bizde değil şu anlık.
Sonradan belki gelir, değil mi Ufuk? Bak geleceğim dedi zaten. Hadi başlayabiliriz.
Tamam haydi Edgar vs Edgar.
Başlasın. Sonradan da Ufuk gelecek arkadaş.
Evet arkadaşlar. Bu arada kaçmak yok.
Sana ne istediğimi yaparım.
Ben ilk önce beni birisi izliyor arkadaşlar.
Beni de.
Şu an ikimizi de birisi izliyor.
Acaba kim?
Ben de bir yük olayım da öyle savaşalım dostum. Erkek gibi.
Tamam. Bekle, bir şey yapma ama.
Bekle, internetim gitti.
Allah Allah, bende de gitti.
Kaçmasana. Ben de canımı dolduracağım.
Allah Allah, sende süper güç varsa bende de var kardeş.
Kardeş. Kardeş. Bak atlamak istersen atla. Ama günahını çekersin ha. He? Çekmek ister misin günahını? Kaçmasana. Kaçma kaçma. Kaçma ya. Kaçma. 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 Kaçma.
Ha, kaçtım, ne oldu? 1-0 yeniyorum arkadaşlar. İstediğini alabilirsin. Bak istediğini.
Tamam.
Ben ne alsam ne alsam. <clears throat> Ben fena karakterimi aldım ve Semih'i bekliyorum.
Hangisini alalım? Hangi karakter aldın? En azından onu söyle.
Yo. Arkadaşlar bu arada şunu diyelim. 5 olan kazanır. Evet.
Hangi karakterini seçsem?
Hadi hızlı olur musun?
Oo, karakterini gördüm. Onun karşısına hangi karakter seçsek?
Ne ismi?
Neydi ya ismi? Bekle bakalım. Bende o yok çünkü. Bakalım. Az önce Grey gördüm.
Evet. Doğru.
Arkadaşlar Grey'in karşına hangi karakter güzel gider?
Sen bunu gördüğün için ben de karakteri değiştiriyorum. Ve bunu aldım. Hadi hızlı olur musun?
Ya ne seçsem şimdi arkadaşlar?
Hadi. Ne seçsem arkadaşlar.
Sen de bana bakma.
Ama o zaman hızlı oldu ha.
Hayır. Olmaz Ufuk.
Hızlı.
Tamam, seçiyorum. Bakma sana.
Başlat.
Hangi karakteri seçtin? Zaten tura başlıyoruz.
Sen.
Ben sordum ilk.
Hayır, göreceğiz zaten.
Kenji. Arkadaşlar yenildik. Bende Kenji yok ki ya. Bende de Kenji olsaydı birebir Kenji vs olurdu.
Ben de iki tane karakter. Bir tanesi Sandy, bir tanesi nedir işte Kenji.
Kenji. Kenji 3-0.
Ya niye gelin? 1-1. 1-1.
Ay 1-1 arkadaşlar. Kenji'ye meydanımızı yaptık işte. Acaba hangi karakter seçti?
Hadi hızlı ol.
Benim en iyi karakterim hangisidir?
Hadi.
Benim en iyi karakterim Squeak.
Squeak. Evet arkadaşlar, Ufuk konuşmayacağım konuşmayacağım diyor ve moralimizi bozuyor.
Evet arkadaşlar. Konuşsa moralimiz bozuluyor.
Sen gördün mü benim karakteri?
Evet.
Lily.
Evet. Ben Squeak.
Skull Candy lan.
<laughs> Squeak işte. Arkadaşlar şimdi bu video biraz kısa olacak. 3'te bitsin bence. Neden saklandın, erkek gibi savaşsana.
Kardeşim bir git şuradan.
Kardeşim bak kardeşim.
Ben taraftayım.
Ah, şöyle şunu da alalım.
Kaçta bitecek dedi mi?
3. 3'te bitsin. Çünkü bundan sonra öteki videomuz direkten gelecek.
Hemen açacak mıyız videoyu?
Birkaç dakika olacak.
Düzenleme yapalım mı videoyu?
Ne?
Videoyu düzenleyelim arkadaşlar, ister misiniz? Çünkü bende düzenleme uygulaması var.
Yok.
Mega kutu açtık, 6 yol.
Anam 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 kaç lan. Oo, 7 yük olmuş.
Bak ne yapacağız biliyor musun düzeltirken? Diyelim ki aşağı saklandı diyeceksin ya.
Hı.
Orada yazıyoruz aşağı saklanmış arkadaşlar.
Aa dondum. Aa!
Ve 2-1 arkadaşlar. Bu çok güzel ya.
Bir sayı alan kazanıyor.
Hayır hayır, 2-1 ben yeniyorum ben.
Abim bir sayı alırsa o yenecek. Evet.
İstediğini al ha, bakabilirsin karakterlere.
Tamam, ne alacaksın?
Hadi sen de Edgar'ı.
Tamam, Edgar vs Edgar. Ama kaçmak yoktur.
Tamam. Ama hemen üstüne dalacağım ben ha.
Ama kaçmak yok.
Tamam, anladık.
Dostum. Tamam. Ben de anladım.
Here to save you. Again.
Kaçan adam değildir ha. Ha, bunu da değildim. Kaçıyorsun hepsi.
Gelmek istersen gel. Lan yanlış yere atladık. 2-1. Ay 2-2. 2-2 arkadaşlar.
Ya.
Son bir sayı alan kazanır.
Evet.
Evet. Of ya.
Hangi karakter seçeceksin?
Dermişim.
Mortis mi seçeceğim?
Ya. Emz. Emz.
Tamam. Karşısına 8 bit güzel gider.
Emz mi denir Amz? Çünkü bazıları Emz diyor, bazıları Amz diyor.
Emz.
Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Emz mi?
Arkadaşlar.
Amz mı? Hangisi daha güzel?
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu arada bu videonun yorumuna bir şey atacağız. Diyeceğiz ki meyve özür dilerim, yanlış dedim. Meyveleri diyeceğiz yorumlarla ilk yorum olan. Onlar hangisini seviyorsanız onları diyeceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle like bizim attığımız yoruma cevap yazacaksınız.
Evet. Arkadaşlar, meyve demişken sizin en sevdiğiniz meyve hangi meyve?
Onu da yazmanızı istiyoruz.
Evet arkadaşlar. Biz de bakacağız ve
Seçin.
short videodan size bütün yazdıklarınızı okuyacağım arkadaşlar.
Benim telefondan gireceğiz yorumlara, sonra ise seninkinden video çekerken.
Evet arkadaşlar. Öyle yapacağız.
Arkadaşlar bu arada diyorum ki senin videolar kaç like geliyor normalde? Az.
Benim 8
Kim kazandı? Ama ilk önce bak benimki geldi, ben sayarım.
kazandım.
Bende de kazandı.
Arkadaşlar
O zaman arkadaşlar Semih bitti. Arkadaşlar
bu videoya 10.000 like gelsin.
abartma. Seninkiler ne kadar geliyor normalde Semih?
Benimkilerin görüntülemesi bu böyle uzun videolar az görüntüleme oluyor ama short videolar fazla görüntüleme oluyor ve <clears throat> bunlar şey oluyor, ne kadar oluyordu?
Lan yanlış yaptım.
Bir 10 falan, 10 ya da 20 gelebilir.
Ben
Ya bence yani en son kapanışı yapalım.
Like
Arkadaşlar benim sizden istediğim şey 200 like.
Evet arkadaşlar. Benim 1000 like olabilir. Arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Son gülen kazanır.